Korona morona dediler, bizi eve kilitlediler. Yaşam aşa bakmam, girersen bir daha çıkmam. Bu bedenden virüs geçmez, tortumdan aldım 5 kilo pekmez. Ne aşı ne pekmez, korona vurur affetmez. Ölüm gelse korkutmaz bizi, bedenimde de ruhumda sızır. Sür elini yakayım ciğerini. O lafları atlattık, virüsleri patlattık. Yarasa da bulaştık, yaramasa da. Bana Covid atma. Havan kime yabancı, Dokunma bedenime sen de aldanırsın. Sallama beni sollarım seni. Girme bedenime ezerim seni. Dünya dikenli bir hayat, koronada mı kabahat? Yaklaşma toz olursun, kolonya sürerim pişman olursun. Çilemse şekerim, kaderimse gülerim. İstedim vermediler, sen koronasın dediler. Yarasa yedi çimdiler, suçu bizden bildiler. Köprü altı cam seni öpsün covid amcam. Bu bina altı katlı, virüs gitsin tatlı O karantina bana yan gele, cigaretten kan gele. Abi dur da. Ne haber?